I think the girls with their nails done now.
Evet, selam arkadaşlar. 8 Mayıs sunucu bakımı ön yama videosuna hoş geldiniz. Bu haftaki bakımımız gene Perşembe 03.00'da olacak ve 07.00'da bitecek. O yüzden bu 4 saat sürece kendinizi ve bilgisayarınızı dinlendirmeyi unutmayın. Evet, bu haftaki bakımımızda zaten önceki hafta söylediğim üzere bir yama notu olmayacak arkadaşlar. Güncelleme içeriği olmayacak. Sadece bir tane etkinlik, işte inci dükkanı falan olacak. Onları biraz da anlatacağım ve klasik şeyler olacak. Tabii ki ama önce biten etkinliklere bir hemen bakalım. Biten 3 tane etkinliğimiz var bugün. Yani <clears throat> bu yamadan önce. Biliyorsunuz çarşamba, perşembe balan gece 03.00'da, ona göre kendinizi ayarlayın. Öncelikle moda albümü heyecan verici Yenisin Galiba. Yenisin Galiba diye kostüm seti gelmişti. Onu alıp İnci Dükkanı'nda resim kaydetmeye bir etkinlik vardı. Eğer buna katılmadıysanız son saatleriniz arkadaşlar, katılın. İç ısıtan bahar enerjisiyle günlük giriş ödülleri. Birkaç gündür günlük giriş ödüllerine sadece Wax geldiğini fark etmişsiniz. Günlük giriş ödülleri bittiği için oldu arkadaşlar. Günlük giriş ödülleri yenilenecek bilginize. Yani yenisi gelecek. Ve gelişim destek malzemeleriyle giriş meydan okuması. Bu da zaten kısa bir etkinlikti. Sadece 30 Nisan'la 6 Mayıs arasındaydı. Çoktan bitti. Yani dünden itibaren bitti. Bunda yapacak bir şeyiniz yok. Sadece Y'ye basacaksınız. Alacaksınız challenge kategorisinden. Evet. Olacak şeyler bu bakım sırasında arkadaşlar sadece 8 Mayıs Perşembe bakımı sonrası kullanılan klan, aile, karakter adı değişim konusu isim değişikliği uygulanacak ve NPC itiraf sistemi yenilenecek. Bir dakika. Ne? 8 Mayıs Perşembe bakımı sonrasında kullanılan mı? Bu öncesinde olması lazım. Bir dakika. Bunun İngilizcesine bakacağım. Bu böyle olmaması gerekiyor. Çünkü aç kapı yapıyorlar sonuçta oyunu. Ben bir İngilizcesine bakayım. Name changes for guild, family and character name after the maintenance on May 8 2005 will be applied. Allah Allah. Yani uygulamayacaklar mı? Normalde aç kapı yaptıktan sunucuyu uygularlardı bu olayları. Ama NPC itiraf sistemi yenilenecek bak mesela, bu çok garip. İlginç. Bence bu direkt hem İngilizce hem Türkçe yazım hatası. Çünkü bunlar normalde uygulanır. Neyse, zaten klan aile karakteri değiştirirsin, bir hafta beklersin olacak. Bir hafta çok uzun bir süre değil. <clears throat> Onun dışında bir halt gelmeyecek. Aç kapı yapacaklar sunucuya sadece, bilginize. Evet. Kore'de de gördüğünüz üzere arkadaşlar hiçbir şey gelmedi. Sadece aç kapı yaptılar. Evet. Okey.
Neyse. Dediğim gibi yanlış anladıysam da ya da yanlış yazdılarsa da bir hafta beklersiniz maksimum, çok önemli değil. Evet, yeni bir kostüm şeysi, işte galeri, moda ile ilgili bir etkinlik geliyor. Bu bize gelmeyebilir ama gelebilir. Bazı moda etkinlikleri bize geliyor, bazıları gelmiyor biliyorsun. O yüzden bu konuda bir şey diyemiyorum. Bu %50 gelir diyorum. Hiçbir tahminim yok başka. Onun dışında şu karakter resimlerini siteye yüklemekle ilgili olay etkinlik bitti. Kazananları duyuracaklar. O yüzden bu bakın bilginize. Giriş ödülleri yenileri geldi arkadaşlar. Yeni giriş ödülleri şöyle hızlıca göstereyim. Çok farklı özel bir şey yok. Şimdiden söyleyeyim. Öyle. Bu kadar. Tek farklı şey şu sonlarda Wax'ın çığlığı yerine şu şeyleri veriyor. O yüzden bir tık daha çok beğendim ben. Ama bu sadece 28 günlük geldiği faktörünü de unutmayın. Normalde 35'lik geliyor biliyorsunuz. Onun dışında İnci dükkanında da arkadaşlar sadece Octa Quadra Premium kostüm paketi gelecek. Onun ne kadar worth olduğu artık siz bakarsınız. Paytm yapacaksınız. Onun Zatkar Hafızası paketleri de klasik geldi. At becerisi değişim kuponu geldi. Onlu onlu. Hani lazımsa alın, bu bayağı worth. Onun dışında Nader'e de %20 indirim gelecek bu inci dükkanı yamasında. Bilginize. Dediğim gibi onun dışında başka bir yama gelmeyecek. Bu haftaki Global Lab'den itibaren tekrar da eski düzenine otur diye tahmin ediyoruz. Bir haftalık bir tatil, bayram artık neyse bir sürece girmişti ama hani Kore'de yaşamadığım için ne kadarlık bir bayramları, tatilleri, kutlamaları artık ne varsa oldu bilmiyorum ya da bir haftalık tatil mi ilan edildi böyle bir hiçbir fikrim, I don't know yani. O yüzden büyük ihtimal eski düzene döner diyorum Global Lab'de bu hafta sonu ama belli değil dediğim gibi. Onunla ilgili kesin bir duyuru da yok. Evet. Bu haftaki ön yamamız bu kadardı. Zaten kısa olacaktı. Çünkü bir güncelleme anlatacak bir içerik yok. Kore yama notlarında da bir şey olmadığı için. Çünkü tüm dünyaya aynı şekilde hiçbir yama olmadan aç kapı yapıp şey yapacakları için. Başka videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.